Bu arkadaş adresi şaşırmış hocam. Bizim bu arkadaşa söyleyebileceğimiz pek bir şey yok. Kelin ilacı olsa başına sürecek. Bizde de aynı problem var. Fakat burada yapılması gereken şey, efendim vazifemi yaparken, görevimi yaparken bana benlik geliyor. Dolayısıyla ben bu vazifeyi yapmayayım demek değil. Eğer gelen benlikse o benliği bertaraf etmek lazım. İnsan bir iş yaparken eğer Cenab-ı Allah'ın rızasını değil de başkalarının rızasını veya nefsinin hoşnutluğunu hedefliyorsa burada yapılması gereken şey belli. Bir tedavi sürecinde bulunup kendisini bu tür olumsuz duygulardan kurtarmaya gayret etmesi lazım. Fakat ne hikmetinse böyle Allah rızası için yapılan, efendim meccanen yapılan işlere bu tür duygular geliyor. Adam mesela ticaretle meşgul. Ben ticaret yaparken benlik yapıyorum, ben bu ticareti yapmayayım demiyor. Para kazanırken hep ben kendime kazanıyorum, bundan sonra bu parayı kazanmayayım demiyor. Ama Allah rızası için birine bir öğüt vereceğinde, kardeşim ben bu öğütü ya ne güzel konuşuyor bak maşallah maşallah desinler diye yapmış olmaktan korkuyorum. Dolayısıyla ben bu öğüdü vermeyeyim. Bu şeytanın aldatmacasından başka bir şey değil. Evet, bu kardeşimiz depremzedelere nasihat edecek. Kendisi de bir başka kardeş bulacak. O da ona bu tür nefis afetlerinden kurtulması için yardımcı olacak. Nihayetinde hepimiz birbirimize muhtacız. Efendim, depremzedeye güzel laflarla, güzel sözlerle destek olurken eğer bu sözlerden kendimize bir prim çıkartıyorsak burada bir ahlaki zafiyetimiz var demektir. Yani düşmüş bir kimseye elini uzatıyorsun, bak benim elim olmasa sen buradan çıkamazsın gibi. Eğer içimizdeki şeytan bize vesvese veriyorsa bu bizim ahlaki zafiyetimizi gösterir, insanlık kalitemizi gösterir, cevherimizin ne kadar kalitesiz olduğunu gösterir. Oysa bir insan böyle bir olayı vazife olarak görmeli. Vazifesini yaptığından dolayı da kimseden bir teşekkür beklememeli. Nitekim Cenab-ı Allah Hazreti Ali Efendimiz de Hazreti Fatıma anamızın fakire, yetime, esire olan ihsanlarından bahseder. Bir gün oruç tutmuşlar. Efendim iftar yapacak kadar bir yiyecekleri var. Kapıyı çalan bir esir Bir şeyler istemiş, onu vermişler. Aç bir ilaç, oruca devam etmişler. İkinci gün bir yetim gelmiş istemiş. Ellerindekini ona vermişler. Üçüncü gün bir fakir gelmiş, miskin gelmiş istemiş. Ellerindekini ona vermişler. Sonunda da onların teşekkürlerine karşı biz sizden bir teşekkür, bir karşılık beklemiyoruz. Biz kıyamet gününde Cenab-ı Allah'ın o çetin gününden korkuyoruz, endişe ediyoruz. Bizim ahirete ilişkin endişelerimiz var. Ahirette hesabımıza ilişkin endişelerimiz var demişler. Şimdi buradan anlıyoruz ki eğer bir iş yapıyorsak, bir vazife yapıyorsak, Cenab-ı Allah bir iş yapmayı bize lütfetmişse bunu başa kalkmadan yapmamız lazım. Bunu nefsimizle de bir prime dönüştürmeden yapmak lazım. Şimdi Cenab-ı Allah depremde birilerine bir imtihan vermiş. Evleri yıkılmış, ellerindeki mülkler, varlıklar heder olmuş, gitmiş. Canlarını kurtarabilenler kendilerini şanslı hissediyorlar. Kendi canını kurtarmış ama can ciğer kuzu parelerini depremde kaybetmiş, yakınlarını yitirmiş olan insanlar var. Büyük bir dram söz konusu. Cenab-ı Allah da bize bir iki kelamla onlara destek olabilme, psikolojik destek verebilme lütfunda bulunmuş. Yani burada insan şöyle bir empati yapmalı. Ben de bu depremzedenin yerinde olabilirdim. Benim de evim yıkılabilirdi. Kaldı ki nerede olursanız olun, kimsenin deprem gibi, tabii afetler gibi afetlerden emin olma imkanı yok. Hadi diyelim ki çok sağlam şartlarda kalıyorsun, bu tabii afetlerden emin oldun. Ama Kur'an-ı Kerim diyor ki sağlam kalelerde bile olsan ölümden kurtuluş yok. Herkesin ölümü kendi depremidir. Binaenaleyh ölümlü bir dünyada yol aldığımıza göre her an ölümün kapımızı çalıp bize buyur etmesi söz konusu olduğuna göre neyin benliğini, neyin havasını, neyin bu tür efendim duygularını yaşayabiliriz. Cenab-ı Allah herkese bir görev vermiş. Eğer bir Müslüman bir Müslümana yardımcı olabiliyorsa elhamdülillah, Rabbime nihayetsiz hamdü senalar olsun. Benim elimle dilimle bir Müslümanın derdini gördü diyerek Cenab-ı Allah'a bu nimetin kudretini ve imkanını kendisine verdiği için şükretmeli. Onun haricinde kendisinde bir varlık, işte bunu ben yaptım, ben böyle güzel konuşuyorum, ben bilmem ne ediyorum türünden bir densizliğin içerisine bir Müslüman girmemeli. Fakat oluyor mu? Oluyor. Hepimizde oluyor. Bununla ilgili de Değerli kardeşimize söyleyebileceğimiz şey, kendisine nasihat edebileceği, efendim önünde diz çöküp oturabileceği bir büyüğe sık sık gitmesi, huzurunda bulunması, derslerine, nasihatlerine, sohbetlerine devam etmesidir. Sohbetlere devam etmenin en büyük faydası insandaki bu tür olumsuz duyguları törpülemesine yardımcı olur. Hocalarımız, mürşitlerimiz, şeyh efendilerimiz, müritlerindeki, talebelerindeki bu tür eksiklikleri sohbetleriyle, hazik bir doktor maharetiyle tedavi ederler. Onun için ne kadar büyük alim olursak olalım, ne kadar büyük şeyh olursak olalım, muhakkak surette her birimizin gideceği, istifade edeceği bir yer bulunur. Evet, bir dönem gelir artık istifade edebileceğimiz, gidebileceğimiz bizim akranlarımız kalmayabilir. O zaman da kendi muhitimizden, dostlarımızla, kardeşlerimizle sohbetlerde beraber bulunmak, bir olmak suretiyle onların manevi füyüzatından istifade ederiz. Bundan dolayıdır ki İmam Rabbani Hazretlerinin şöyle güzel bir ifadesi vardır. Kürsüdeki hoca efendinin halka feyzi olduğu gibi, vaaz ettiği kimselere bir feyiz akışı olduğu gibi halktan da kürsüdeki hoca efendiye bir feyiz akışı olur. Dolayısıyla bu manevi tedaviler devam eder. Cenab-ı Allah kusurlarımıza tövbe edebilmeyi, af dileyebilmeyi ondan bizlere nasip eylesin.